yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi bir. TerraCottem uyguladığımız narenciye fidanlarımız. Tam bir yıl önce uyguladığımız bir yaşında olan bir artık ağaç. Bakın başında meyveler bile var. Kara kara çeşidimiz. TerraCottem uygulaması ile bakın hem gövde kalınlığı, elimi koyuyorum görmeniz açısından, ve fidan gelişimi mübadelelerine göre, e, çok çok iyi. Bakın aynı şekilde. Bu kara kara Washington çeşidimiz. Bu ise Fukumoto çeşidimiz. Suyunu çok çok iyi aldığı için ağacın çalışması, bakın yeşil yaprakları görüyorsunuz. Şu gördüğünüz toz uygulamasını yaklaşık on gün önce yapmıştık. Şu bakın yirmi santimlik gelişmeyi, sıcakları gördükten sonraki yirmi, on gündeki gelişmeyi görebiliyorsunuz. Buradaki TerraCottem'in etkisi kesinlikle tartışılmaz. Bilgilendirmek istedim.